Lan Rıfat. Oğlum tek başına ne onu kaldırmaya çalışıyorsun, ver. Tamam ver ver oğlum ver şuradan. Oradan tut sen. He? Gel. Tek başına yapılır mı ya? Gel bırak.
Mihriban gelmeden benim bu sandığı eski haline döndürmem lazım.
Ya Rıfat gözünü seveyim dert ettim olsun ya. Oğlum biz bu san Necip abi yok mu bizim? Ha? Marangoz. Ona veririz iki cila atar. Yemin ediyorum eskisinden daha iyi olur ya. Vallahi.
İyi dedin la bıyık. E, sade sandığı değil, komple bütün evi yaptırırız la. Adeta evim evim, güzel evim dercesine.
Ha şöyle ya. Ne güzel dediniz bak. Bak Rıfat sen buradaki malı mülkü hiç düşünme. Koltuk dediğin alınır, eşya dediğin aynısı bulunur. Bak çok şükür çoluğun çocuğun yanında onlara bir şey olmadı.
Ya öyle öyle de. Ben Mihriban gelince ona ne diyeceğim? Ha? Ben ona karşı boynum büküldü benim. Ben çocuklarıma bakamadım.
O nasıl laf la? E sen de böyle diyorsan biz kendimizi damdan aşağı atalım Rıfat.
E yani zor günler atlatıyorsun Rıfat. Bu kadar haksızlık etme kendine ya. Aladaş olsa çatlardı senin yerinde ama bak sen maşallah dimdik ayaktasın.
Ayrıca senin kadar ailesi için didinen var mı oğlum? Mihriban anlayışlı kızdır, merak etme, kızacak hali yok yani. Olan oldu. Artık hasarı onarmaya bakacağız yani.
Hı. Doğru söylüyorlar. Bak bu yananların hepsini atıyoruz, tamam. Kullanabilir olanları da depoya kaldırıyoruz. Bu evde yenilene kadar sen bizdesin.
E, bence siz hiçbiriniz durmayın burada. Malum e, çoluk çocuk da yoruldu. Ben bir kamyonet getirtip hallederim buraları. E, Hamdi sen de bana yardım edersin kardeşime, olur mu?
Olur olur tabii ya, ne demek. Vallahi var ya eskisinden daha güzel hale getiririz, hiç merak etme.
İyi hadi size kolay gelsin, bize de müsaade hadi.
Hadi çocuklar da üşüdü hadi.
Çocukları alalım. Ah gel bakalım amcacığım gel.
Yapalım. Olur.
Oh, oh amcasının gülü.
Önce ben bir kamyonu arayayım.
İçinde yaşayan olmadıktan sonra dört duvardan başka nedir ki ev? Benim ailem dağıldı.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Taner'im be sen tutuver de ben bir kıyafet falan bakayım.
Geçeyim.
Şuna bak ya ne kadar büyümüş. Kız senin doğduğun gün daha dün gibi aklımda benim ya. He? Doğanlar ne kadar çabuk büyüyor ya. Vallahi.
Büyüyecekler tabii amcaoğlu. Bunlar yakında okula başlar. Üç tane aynı boy görürüz etrafta. <laughs> Hepsi birbirinden güzel ya. Şunlara bak.
Amcaoğlu, bunların üçü de var ya erkek olsaydı ben adını Ramazan Triplex koyardım. Lan ne güzel olurdu ha. İçimde kalacak vallahi. Rıfat. Gederli'den Rıfat'a, Gederli'den Rıfat'a. Hemen gittin ya.
Heh. Bak İsmet'in kıyafetleri buldum. Tam sana göre olur bunlar. İyi bakalım. Batı bunlar da benim. Olmazsa eğer sana yenisini alırız kardeş. Bir tane bak.
Sefer abi, babamın neyi var?
Baba yoruldu biraz. Uykusu da var. Bak ne diyeceğim. Şu bizim kerataların odaya bir bakalım mı? Oynayacak neyin kalmıştır belki. He? Baba da biraz dinlenir. Hadi bakalım. Gel bakalım.
Rıfat, oğlum bak biz senin hep yanındayız. Ya sonuçta bu bir kaza yani. Herkesin başına gelebilir.
Oğlum bak bizim ev yandığında ben tekerlekli sandalyedeydim ya. Yağmur öyle alevlerin içinde çırpınmaktan başka bir şey yapamadım yani. Bak ne evde izi kaldı ne bizde. Geçiyor gidiyorum.
Rıfat bak amcaoğullarım doğru söylüyor ya. Hadi bırakma toparla kendini. Bak çocukların en çok bu zamanda sana ihtiyacı var. Toparla kendini tamam.